Kim bilir kimlerlesin Muhsin. Bugünleri de görecektim demek ki.
Yelda Hanım.
Gel.
Ee, Yelda Hanım, Ayşe Hanım getirmişti bunu efendim. Muhsin Bey'e verilecekmiş.
Kimdenmiş?
Rasim yazıyor.
Ha, bir kadından değil yani.
Hayır efendim. Size bırakmamızı ister misiniz?
E, yok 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 gözüm görmesin, götür onu. E, Muhsin'i görünce kendisine verirsin ya da ya da ona da verme. Sen onu git bir çöp kutusuna at, tamam mı? Ondan hiçbir şey görmek istemiyorum. Götür.
Peki efendim o zaman. Alo teyze. Aa ne zaman? Ay hayırlısı olsun vallahi çok sevindim. Ee, kısmetse ne zaman evleniyor? Ay tamam bir dakika bir dakika sen bana bunu baştan bir anlat bakayım.
Anlasana artık ayrı dünyalar.
Eh be Ayşe, tam susar mısın? Uyandıracaksın herkesi.
Kalbin kırık olanlara aşktan öte kör.
Sus. Yeter artık.
Ya Kerem, bu senle benim şarkımız olsun mu?
Olsun, bir sonraki mahkemede hakime söyleriz.
Bir şey diyeceğim. O zaman ben ne söyleyeceksin?
Tamam, bitti artık, şarkı bitti, hadi.
Of, bir, iki, üç tıp diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum. Hadi uslu çocuk ol artık. Hadi.
De o zaman, de.
Ne?
Tıp de.
Bir, iki, üç, tıp.
Hı.
Hadi. Hadi.
Aa.
Bırakır mısın onu?
Abi, bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika ya. Bunun hala burada ne işi var?
Ya Ayşe bırakır mısın onu? Sırası mı şimdi?
Yok ben bunu Muhsin Baba'ya ver...
Verirsin, sonra verirsin. Kızım bırakır mısın onu yerine? Ya sen boşuna mı içtin o kadar işkembe çorbasını? Bir ayılma belirtisi göster artık.
Ya bunu Muhsin Baba'ya vereceğim, olmaz. Götürüp geleyim. Uyandı kapıyı çal... Şarkı söyleyerek uyan. Tamam o zaman şarkıyı söyle. Başını söyle sadece. Kerem bir dur bir bırak. Benim hiçbir şeyim yok bak. Gayet iyiyim. Allah. Sanki şey bak yürüyorum işte. Dümdüz yürüdüm. Bu ne ya? Kargo. Ha. Ya Muhsin Baba'ya verecektim Kerem. Engelledin, elimde kalmış ya. Neydi ki bu?
Şimdi beni iyi dinle. Bir daha ağzına bir yudum dahi sürmeyeceksin. Hatta şöyle söyleyeyim, kolonya bile koklamayacaksın. Yani sen de <coughs> bayinin önünden geçsen sarhoş oluyorsun. Nasıl bir bünye varmış arkadaş?
Hmm.
Sen benim bünyeme hasta oluyorsun. Hadi söyle. Hadi söyle. Ayşe'nin bünyesine hasta oluyorum de. Hadi.
Ayşe.
Hı.
Yat, uyu. Hadi.
Hayır. Hayır Kerem. Sen şimdi kulaklarını dört açıp beni iyice dinleyeceksin. Ceyda var ya, sarışın, böyle cadıya benziyor, saçları da böyle. O Ceyda cadısının bulduğu terapiste ne söyleyeceğimizi buldum. Ben buldum. Ben.
Uyusan mı gerçekten?
Şey diyeceksin şimdi. Param için diyeceksin. Baban annene dedi ya yukarıda, sen benimle param için mi evlendin dedi. Sen de öyle söyleyeceksin. Ayşe benimle param için evlendi diyeceksin.
Olur mu öyle şey ya?
Olur. Olur Keremciğim, çok güzel olur. Bu ne kucağımda kalmış yine. Kerem bu neydi? Söylemezsen söyleme. Muhsin babanın şeyi işte. Al. Koyayım da yarın verirsin. Of. Dersin ki para için. Yani Ayşe normalde asgari ücretle çalışan bir insandı. Yani buraya geldiğinde iki tişört, üç pantolon, iki tane eteği vardı diyeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki evlenince Ayşe çok değişti. Yani gerçek yüzü çıktı ortaya dersin. Aslında tabii yok diyeceğim, hakim bey diyeceğim. Terapist hanım diyeceğim. İtiraz edeceğim. Buna yarım ağız. Olmaz diyeceğim. Zaten biz böyle konuşunca kadın aramızda aşk olmadığını anlar. Aşk olmadı. İlk aşık olduğum çocuk beni ilk öpen çocuktu.
Ulan düşünmeyeyim düşünmeyeyim diyorum da. Baya benim de ilk öptüğüm kız Ayşe'ymiş ya. Şimdi ben bunu ona söylesem beni boğazlar. Zaten inanmaz. Acayip. Gerçekten çok acayip.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?